Kaydet dedim mesela. Ha tamam. Ha, son 5 dakika ya. O komik yerleri kaçırdım. Ah! Ha? Tamam, korkarsam bağırıyorum zaten. Ya birbirimize hasar kapanıyor mu acaba ya?
Ha?
Biz birbirimize de çok hasar
Tamam ayarlarız onu.
Yok.
Kapanıyor mu? Bakayım mı ayarlarda?
Gel.
Oynanış.
Bak.
Büyük kafa modu. Büyük kafa modu ne lan? Yapı hasarı. Yapı hasarı açık. Yok İsmail. Şey yok. Büyük kafa modunu açsana adam. Büyük ihtimalle şu canavarların kafası büyüyor.
Dur açayım biraz. Geldi lan bir tane daha. Balta çok iyi ya.
Bu ne lan bunu? Aa, kafası kocaman lan İsmail şu an.
Ama öleceğim.
Büyük kafa modunu açsana bir.
Vallahi.
Oğlum senin kafan
Çok mu kötü oluyor? Nereden açtın?
kanalda yok.
<laughs>
Kanal değil ya.
Allah ben sonra ne?
Böyle oynayalım. Böyle oynayalım bence. Ya. Allah Allah.
Gel Alper gel gel. Gel. Gel lan gel gel gel.
Ya lan o bu çok fena, bu çok fena İsmail.
Ne var?
İsmail bu üstüme koşuyor. Ölmüyor mu? Tamam.
Kafaya gel.
Öldüm, öldüm İsmail, öldüm, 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 öldüm.
Ben de öldüm oğlum, tek mermide öldüm.
Üstüme doğru koş.
Kafaya bak ya.
Yeni rap vururum kafama. Ya öldüm, öldüm. Rap vururum kafana, manyak ya. Allah Allah. Annemin kafasına vurdum.
Oğlum korkuyorsan oynamayacaksın bu oyunu.
Lan gerizekalı, gerçek hayatta da entegre olmuş. Bana bir şarj şeyi getir, kablosunu.
Yok ki.
İsmail.
Hı.
İsmail.
Hı.
Dır dır.